Ve insan bir işi madem ki yapıyor, Allah'ın istediği ve gösterdiği bir şekilde yapmalıdır. Madem ki bir ibadeti uyguluyor, o zaman o ibadetin nasıl uygulanacağını, o namazın nasıl kılınacağını ve nasıl ibadet edeceğini insan öğrenmelidir. Her şeyi öğreniyoruz. Madem ki ibadet için yaratıldık, madem ki bu dünyada görevimiz ibadet etmektir, o zaman nasıl namaz kılacağını öğreneceksin. Nasıl ibadet edeceğini öğreneceksin. Dostunu, düşmanını bileceksin. Kime evet, kime hayır diyeceğini bileceksin. Sorumlusun. Bilmekle yükümlüsün. Evet. Ve yine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem anlatıyor. Kıyamet günü Allah'ın huzuruna bir kimse getirilecek. Ve önüne doksan dokuz, doksan dokuz kitap serilecektir. Bu kitapların büyükleri, hacmi insanın görebildiği yere kadar büyüktür. Hacmi büyüktür. Ve bu kitaplar günahlarla doldurmuştur. O insan bu kitapları görünce korkacaktır. Bu kitapları görünce korkacaktır. Ve Allah Celle Celaluhu kendisine soracak. Meleklerim sana haksızlık yaptı mı? Hayır ya Rabbi, yapmadılar. Dünyadayken yapmış olduğum bir iyilik var mı? Hayır ya Rabbi, dünyadayken hiçbir iyilik işlemedim diyecektir. Ama Allah Celle Celaluhu o kimseye diyecektir ki, dünyadayken sen samimi bir şekilde, ihlaslı bir şekilde, iyi bir niyetle, inanarak La ilahe illallah sözünü söyledi. Ve bu söz mizanın, terazinin bir kefesine konulacaktır. O doksan dokuz kitap da o bir kefesine konulacaktır. La ilahe illallah ağır gelecektir. Samimiyetin, iyi niyetin, ihlasın ne kadar önemli olduğunu bu hadisi şeriften öğreniyoruz. Yapılan iş ne kadar az olursa olsun, iyi bir niyetle, ihlasla, samimi bir şekilde yerine getirilirse, o iş Allah'ın katında değerli bir iştir. Yine Peygamber anlatıyor sallallahu aleyhi ve sellem. Kötü bir kadın, dikkat edelim, kötü bir kadın susuz olan bir köpeği suluyor. Susuz olan bir köpeğin susuzluğunu gideriyor. İman ederek bunu yapıyor. Ve ihlaslı bir şekilde yapıyor. Allah rızası için yapıyor.
Böyle bir iş yaptığından dolayı Allah o kadının günahlarını bağışlıyor. Başka bir adam insanlara eziyet verecek olan yolun içinden bir şeyi kaldırıyor. Allah Celle Celaluhu onun da günahlarını bağışlıyor. Çünkü bunlar bu türlü işleri yaparken samimi bir şekilde Allah rızası için ihlaslı bir şekilde yerine getirmişlerdir. Sen de insanlara eziyet verecek olan bir şey yoldan kaldırırsın ama günahların bağışlanmaz. Çünkü aynı samimiyette değilsin. Aynı, aynı niyete sahip değilsin. İhlaslı bir şekilde bunu yapmıyorsun. İhlaslı bir şekilde yaparsan o zaman bunun faydasını hem dünyada göreceksin hem de ahirette göreceksin. İhlas veya samimiyet veya iyi niyet insana Allah'ın yardımını kazandırır. Dünyanın ve ahiretin iyiliklerini kazandırır. Allah'ın azabından kurtarır. İhlas, dünyanın ve ahiretin sıkıntılarından kurtulmasına vesile olur. Anlatıyordu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Üç adam, üç kişi beraber yolculuğa çıkmışlardı. Akşam olunca konaklamak için, o geceyi o yerde geçirmek için bir mağaranın içine giriyorlar. Mağaranın içine yerleştikten sonra, konakladıktan sonra tepenin başından, dağın başından kocaman bir kava, bir kaya, bir taş yuvarlanıyor ve o mağaranın ağzını tıkıyor. Ve o mağaranın içinde mahsur kalıyorlar. Artık çıkmaları imkansızdır. Çabalıyorlar, bütün güçlerini, bütün imkanlarını, bütün akıllarını kullanıyorlar ama ve lakin o kocaman taşı yerinden oynatamıyorlar. Ve artık orada or kalacaklardır. Orada, orada öleceklerdir. Ama sonra birbirlerine diyorlar ki Allah'a dua edelim. Allah'a sığınalım. İhlaslı bir şekilde Allah'a yalvarıp yakaralım. Birisi şöyle dua ediyor. Allah'ım diyor, benim yaşlı bir annem babam vardı. Bir gün hayvanlarımı otlatmak için uzaklara gitmiştim. Ve eve döndüğüm zaman, eve vardığım zaman baktım gördüm ki yaşlı olan annem babam uyumuşlardı. Hayvanları sağdım ama o sütünden içmedim, çocuklarıma da içirmedim. Ve süt elimde, başlarının ucunda uyanmalarını bekledim. Sabaha kadar bekledim. Uyandıklarından sonra onlara o sütü ikram ettim. Ey Allah'ım, anneme babama ben bu iyiliği, bu hizmeti senin rızan için yapmış isem bizi bu dar yerden kurtar ya Allah, dedi. Ve o kocaman taş yerinden oynadı.
Biraz delik açıldı, aralandı ama ve lakin kurtulmaları imkansızdır. O birisi de dedi ki, Allah'ım yanımda adamın biri yarım gün çalıştı ve ücretini almadan yanımdan ayrılıp gitti. Ben o adamın ücretini çalıştırdım, parasıyla ve yıllar sonra yanıma geldi, benden hakkını istedi. Dedi ki zamanında ben yanında çalışmıştım ve şimdi de hakkımı istiyorum. Ve dedim ki şu vadinin içindeki hayvanların hepsi ineklerdir, koyunlardır, develerdir ve bunlara bakan köleler de hepsi senindir. Benimle dalga geçme dedi diyor. Ona diyor anlattım, parasıyla para kazandığımı söyledim. Parasını çalıştırdığımı söyledim. Ve bütün bunlar senin olduğunu söyledim. Ve aldı gitti diyor. Ey Allah'ım bu adama eğer ben bu iyiliği senin rızan için yapmış isem bizi bu dar yerden kurtar dedi diyor. Ve taş yine yerinden oynuyor. Üçüncüsüne gelelim. Üçüncüsü diyor ki benim sevgili bir amcam kızı vardı. Onunla beraber olmak istedim ama bir türlü başaramadım. Ama sonra ne oldu? Kıtlık oldu, açlık oldu, kuraklık oldu ve benden yardım istemeye geldi. Ben de dedim ki yardım ederim bir şartla. Eğer benimle beraber olursan, benimle beraber yatarsan, kadın diyor mecburiyetten dolayı başka çaresi kalmamıştı diyor. Ve kabul etti diyor, razı oldu diyor, onayladı diyor. Ve kendisine bin dirhem veya bin yirmi dirhem verdim diyor. Ve tam diyor artık ilişkiye gireceğim zaman kadın diyor beni uyardı. Sen Allah'tan korkmaz mısın? Sen ahirete inanmaz mısın? Sen hesaba çekileceğini bilmiyor, hesaba çekileceğini bilmiyor musun? Benimle ille de olmak istiyorsan Allah'ın emirlerine, kurallarına uygun bir şekilde benimle beraber olabilirsin diyor. Zina yapma dedi diyor. Ve bundan dolayı diyor zina yapmayı ben bıraktım. Ey Allah'ım bu zina yapmayı senin için bıraktıysan bizi bu dar yerden kurtar ya Rabbi dedim diyor. Ve taş yerinden oynuyor ve kurtuluyorlar, çıkıyorlar. Bakınız güçleriyle, kuvvetleriyle, bütün imkanlarıyla o taşı yerinden oynatamadılar. Ama iyi niyetleriyle, ihlaslı olmalarıyla, samimiyetlerinden dolayı nedir? O taşı yerinden oynatabildiler. Sen de belki de gücünle, kuvvetinle, avukatınla, başka başka kimselerle bir şeyi elde etmek istersin ama elde edemezsin. Ama samimi bir şekilde, iyi bir niyetle, iyi bir imanla Allah'a yönelirsen, Allah'a dua edersen, gücünle, kuvvetinle, avukatınla elde edemeyeceğin şeyleri elde edebilirsin.
Bu ihlas çok önemli, çok değerli, çok gereklidir arkadaşlar. Ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem men se'ele şehadete bi sıdkın bellagahu Allahu menazile şühedâ ve in mâte alâ firâşihi ve in mâte alâ firâşihi. Bir kimse Allah'tan samimi bir şekilde, doğru bir şekilde, iyi niyetle, ihlasla şehadeti isterse, yani Allah yolunda şehit olmayı, şehit olmayı isterse, o kimse yatağında, evinde, döşeğinde yatsa bile, ölse bile Allah o kimseye şehit mertebesi, şehadet mertebesini vereceğini söylüyor. İhlas, ruh, e, ibadetin ruhudur arkadaşlar. İhlaslı olan kimselere Allah yardım eder. İhlaslı olan kimselerin dualarını kabul eder. İhlaslı olan kimseler Allah'ın cennetine girecek olan kimselerdir. İhlaslı olan kimseler dünyanın ve ahiretin sıkıntılarından kurtulacak olan kişilerdir. İhlaslı olan insanlar dünyanın ve ahiretin güzelliklerini, özelliklerini, nimetlerini ve rızıklarını elde edecek olan kişilerdir. İbadetimizi samimi bir şekilde, bilinçli bir şekilde, ihlaslı olarak iyi bir niyetle yerine getirelim. Allah ibadetlerimizi kabul ve makbul eylesin. Aqulu kavli hâzâ ve estağfirullaha li ve lekum festağfiruhu innehu huvel gafurur rahim.